Merhaba sevgili dinleyiciler. Ben Zeliha. Bugün hukuk öğrencisi Eda ile birlikteyiz. Sizlerle hukukun temel kavramları üzerine konuşacağız. Çoğumuz hukuk deyince sadece mahkemeleri, hakimleri, avukatları düşünürüz. Ama hukuk aslında hayatımızın her anında bizimle birlikte.
Kesinlikle. Evden çıkarken, karşıdan karşıya geçerken bile kurallara uyarız. Kırmızı ışıkta durmak aslında bir hukuk kuralına uymaktır. Ama şunu unutmamak lazım ki insan davranışlarını sadece hukuk kuralları yönlendirmiyor.
Doğru, ahlak kuralları, din kuralları, örf ve adetler de var. Ahlak kuralları bize iyi ve doğruyu işaret eder. Yalan söylememek, dürüst olmak gibi. Bunlara uymazsak cezayı devlet değil vicdanımız verir.
Din kuralları da insanların yaşamına yön verir. İnançlara dayalı bu kurallar ihlal edildiğinde kişi bazen hem bu dünyada hem de öte dünyada cezalandırılacağına inanır.
Örf ve adetler ise toplumun geleneklerinden doğar. Yazılı olmayabilir ama çok güçlüdür. Mesela düğün gelenekleri, bayram adetleri. Bunları ihlal eden kişi toplum tarafından dışlanabilir.
Ama işte hukuk kurallarını farklı kılan şey şu. Onlar devlet tarafından konulur ve devletin zor kullanma gücüyle desteklenir. Yani ihlal durumunda yaptırım vardır.
Burada yaptırım kavramına değinelim. Yaptırım, hukuka aykırı davranışın sonucunda kişinin karşılaştığı olumsuz durumdur. Para cezası, hapis cezası, tazminat veya bir hakkın iptali yaptırım örnekleridir.
Peki buna bir örnek verelim o zaman. Bir kişi ev sahibine kira borcunu ödemezse ev sahibi mahkemeye başvurabilir. Mahkeme hem kira borcunu faiziyle ödemesine hem de evden çıkmasına karar verebilir. İşte bu hukukun yaptırımıdır.
Peki hukuk niçin bu kadar önemli?
Çünkü toplumsal düzen olmadan hayat devam edemez. Hukuk kuralları düzeni sağlar, hakları korur.
Hak kavramı da burada devreye giriyor sanırım. Hak hukuk tarafından tanınan ve bireye yararlanma yetkisi verilen menfaattir. Hakları da türlerine göre inceleyelim.
Tamam, öncelikle statü hakları var. Negatif statü hakları devletin dokunamayacağı alanları belirler. Kişi özgürlüğü, ifade özgürlüğü gibi. Pozitif statü hakları devletten bir hizmet talep etmemizi sağlar. Eğitim hakkı, sağlık hakkı gibi. Aktif statü hakları ise devlet yönetimine katılmamızı sağlar. Seçme ve seçilme hakkı gibi. Peki bu haklar sadece bu kadar mı?
Hayır, bunun dışında mutlak haklar ve nispi haklar da var. Mutlak haklar herkese karşı ileri sürülebilir. Mesela mülkiyet hakkı. Nispi haklar ise sadece belirli kişilere karşı ileri sürülebilir. Mesela alacak hakkı.
Şimdi de hukukun dallarına bakalım o zaman. Hukuk üçe ayrılıyor. Özel hukuk, kamu hukuku ve karma hukuk olarak. Bize bunları açıklayabilir misin?
Özel hukuk kişiler arasındaki ilişkileri düzenler. Medeni hukuk, borçlar hukuku, ticaret hukuku bunun içindedir. Kamu hukuku ise devletle birey arasındaki ilişkileri düzenler. Anayasa hukuku, ceza hukuku, idari hukuku örnek verilebilir. Karma hukuk ise hem kamu hem özel nitelikli alanları kapsar. İş hukuku, hava hukuku gibi.
Buradan devlet hukuk ilişkisine geçelim o zaman. Devlet ve hukuk birbirini yaratır. Devleti hukuk kurar ama aynı zamanda hukuk da devleti oluşturur.
Bu yüzden devletin en önemli özelliklerinden biri örgütlü yargılama yetkisine sahip olmasıdır. Mahkemeler devletin bu yetkisinin somut örnekleridir. Ceza mahkemeleri suçlarla ilgilenir. Hukuk mahkemeleri ise kişiler arası uyuşmazlıklarla.
Burada önemli bir ayrım var. Bir kuralın hukuk kuralı olup olmadığını anlamak için içeriğine değil, kuralı kimin koyduğuna bakarız. Eğer devlet koymuşsa bu bir hukuk kuralıdır.
Aynen öyle. Hırsızlığı ahlak da yasaklar, din de yasaklar. Ama hırsızlık suçunu hukuki kılan şey devletin bu yasağı kanun haline getirmesidir. Şimdi de hukukun bilgi kaynaklarından söz edelim. Mevzuat yani kanunlar, tüzükler, yönetmelikler, uluslararası anlaşmalar başlıca kaynaklardır. Bunun dışında mahkeme kararları ve bilimsel eserler de hukuk için önemli kaynaklardır.
Hukuk öğrencilerinin en çok kullandığı kaynaklardan biri resmi gazetedir. Orada yeni kanunlar ve düzenlemeler yayınlanır. Ayrıca Yargıtay ve Danıştay kararları da hukukun uygulanışını anlamak açısından yol göstericidir bizlere.
Tüm bunlara baktığımızda şunu görüyoruz. Hukuk toplumsal düzeni sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda bireyin haklarını koruyor ve devletin işleyişini düzenliyor.
Yani hukuk hem birey için hem toplum için vazgeçilmez bir kavram. Onun için hukukun üstünlüğü dediğimiz ilke adaletli bir yaşamın temel taşıdır.
Bugün hukukun temel kavramlarını, kuralları, hakları, yaptırımları ve hukuk kaynaklarını konuştuk. Umarız bu sohbet hukukun hayatımızın tam merkezinde olduğunu bir kez daha göstermiştir. Bu sohbette bizlerle birlikte olduğu için Eda'ya ve tabii ki dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Zeliha. Birlikte çok güzel bir sohbet oldu. Dinleyicilerimize de sevgiler. Hoşça kalın.